Survivor yarışmasına katılmaya hazırlanan ünlü oyuncu Öykü Çelik, yılbaşını sevgilisi İsmail Berhan ve arkadaşlarıyla İstanbul dışında geçirdi. Çelik yolculuk öncesi kameralara takıldı.
Şehir dışına gidiyoruz.
Kar tatili mi Öykü Hanım?
Yok hayır ya şey İstanbul yakınlarında olacağız. Çok uzak bir yere gitmiyoruz ya.
Güzel oyuncu iki bin yirmi yılının genel olarak kendisi için iyi geçtiğini söyledi.
Benim için güzel geçti iki bin yirmi. Çok kötü gibi dursa da bana yaradığını düşünüyorum iki bin yirminin. <laughs> Bir daha da görmek istemiyorum dermişim. <laughs> Bakalım iki bin yirmi bir daha iyi olur inşallah.
Ne gibi kazançlar elde ettiniz mesela hani maneviyat anlamında iki bin yirmiden?
Ya kendimi çok geliştirdim. Yani dışarıdan değil aslında içeriden de çok zor zamanlar yaşadım ama daha güçlü olmamı sağladı. O yüzden biraz daha kabuğumu kırıp kendimi geliştirdiğimi düşünüyorum. O anlamda bana yaradı.
Geçen hafta yolda bulduğu bir kargayı veterinere götüren Öykü Çelik, üzücü bir haber aldığını anlattı.
Ben kargaya bir gece baktım. Ertesi gün hastaneye götürdüğümde stresten taşikardi geçiriyormuş kanatlı hayvanlar. Ve aslında strese girmiş hastanede. Taşikardi yüzünden ölmüş. Çok üzüldüm. Çok üzüldüm. Hatta keşke getirmese miydim size falan dedim. Hani çünkü evdeyken gayet iyiydi. Sağlıklıydı yani, bir problemi yoktu. Sağlıklı derken uçamıyordu ama stres yapmıyordu, evet.
Hayattaydı en azından, evet.
O yüzden.
Kötü olmuş fakat üzücü olmuş.
Öyle. Artık kısmet.
Aynen. Peki iki
Teşekkür ederiz.
Survivor yarışmasının dokuz Ocak'ta yayınlanmaya başlayacağını belirten Çelik, iddialı konuştu.
Survivor'a gideceksin zaten adaya. Ne zaman tarih belli mi gidiş?
Vallahi biz bu hafta gidiyoruz. Ondan sonra yayınımız dokuz Ocak'ta olacak. Allah utandırmasın inşallah. Güzel bir şekilde geri döneceğimi düşünüyorum.
Kaçıncılık bekliyorsunuz kendiniz hani bir orada bir stratejiler hep yapılır yani. Bir strateji belli.
Şampiyon belli, ikinci kim dermişim ben. <laughs> Ya bakın.
Peki. Çok teşekkürler.
Teşekkürler.
İyi yıllar şimdiden.
İyi günler.
Çok sağ olun.
Teşekkürler.
Ünlü oyuncu daha sonra sevgilisinin lüks aracıyla İstanbul dışına çıktı.